Yaptığınız işlerle ilgili bazen kafanız karışır. Yani ben bunu yaptım, doğru mu yapıyorum? Gelen geri bildirimler sizi ileri geri taşır. Şimdi Kara Oklar Ekolojik Hayat Çiftliği'ni ekipçe kurduk. Çocuklara eğitimler veriliyor. İşte her şeye çok hassasiyetle dikkat ediyorlar. Fakat bizim ekibe hep aynı şey geliyor kulaklarına. E, o küçük kasabada Demirci'de bir tane ziraat mühendisi, kamuda mı artık bir yerlerde çalışıyor. Herkese kesin bunlar ilaç kullanıyordur. Zehir kullanmadan böcekle mücadele edemezsin. Oysa nasıl bir hassasiyetleri var? Yani zaten bir Alman firması denetliyor bizi. Yani ufacık bir, bir şey girse hemen onu, onu tespit ederler ama e, şampuan bile içeri sokmuyorlar ki. Yani dönüm, dönümlerce bir arazide şampuan bile olmasın diye ve e, o kadar hassaslar ki Türkiye'nin en iyi organik tarım çiftliği ödülünü aldılar. Her şeye çok dikkat ediyorlar. Zaten ona yakın köylü insan çalışıyor orada. Ufacık bir yanlış olsa bütün herkesin duyabileceği şey ama bu böyle kulaklarına gelince onların da morali bozuldu. Ben de yani memleketin için o kadar, kendi kasaban için o kadar çaba gösteriyorsun. Orada birisi ya kesin zehir kullanıyorlardır falan. O zaman diyorsun ki ya yaptıklarım boşa mı? Farkında değil mi insanlar bütün bu emeğin diye böyle bir dönemde tarıma yatırım yapmanın. Böyle düşünürken bir gün Ruhan aradı beni. Benim iyi dostum Ruhan ve Harp Okulu giriş mülakatları. Öğrenciler geliyorlar Anadolu'dan. Sınava girdikten sonra veya girmeden önce mülakatla çocuğun karakterini, yapısını, onu anlamaya çalışıyorlar. üç dört kişilik bir komisyon. Ruhan bir bakmış Manisa Demirci yazıyor çocuğun memlekette. Demiş sen Demircili misin? Evet Demirciliyim demiş çocuk. Nereden? İşte şu köyünden. Ya demiş orada Kara Oklar Çiftliği diye bir çiftlik var. Ekolojik Hayat Çiftliği. Biliyor musun onu? Çocuk biliyorum demiş. Nasıl bir yer orası? Çocuk demiş ki yani köylü çocuklara eğitimler veriyorlar. Bölgede çok şey kattılar. Bunları değiştirdiler. Çok sevdiğimiz bir yer falan. Ruhan böyle yüzünü biraz asarak demiş ki ben demiş baktım o çiftliğin adı Kara Oklar Çetesi diye bir kitaptan geliyor. Şimdi sen burada bu subayların karşısında bize bir çeteyi mi övüyorsun? Yani senin değerlerin buna mı uygun demiş. Çocuk kıpkırmızı. Ondan sonra ve şey şimdi demiş bunu bilen biri olarak ben sana sormayı istiyorum demiş. Yani bu çiftliğin adı bir çeteden geliyor. Ve sen bize diyorsun ki orası iyi bir yer, şey bir yer falan. Gene demiş bunu savunmaya devam edeceksen ben demiş ona göre bir karar vereceğim. Ama savunmazsan ona göre de bir karar vereceğim demiş. De oradan buraya kadar geldin ve bize çeteden adını almış bir yerin iyi bir yer olduğunu söylüyorsun. Şimdi ne düşünüyorsun söyle bakalım demiş. Müthiş bir sessizlik. Şimdi çocuğun duygusunu düşünün. Ta köyden kalkmışsın gelmişsin askeriye görüşme yapıyorsun ve orada vereceğin cevap <laughs> senin askeriye girip girmeyeceğini, geleceğini belirleyecek cevap. Çocuk demiş ki bence onlar çok iyi insanlar. Bizim bölgeye çok şey kattılar.
Yani Ruhan diyor ki yüzüme kocaman bir gülümseme geldi. Aferin sana demiş çocuğa. Meslek hayatı değişecek bir çocuk. Orada diyebilir ki ya vay öyle mi işte bilmem ne falan diyebilir. Yani yaptıklarının, oradaki ekibin yaptıklarının belki de insanlar farkında değildir derken uzaktaki küçücük köydeki bir çocuk senin orada hakkını koruyor. Yani bundan büyük bir ödül olamazdı biliyor musunuz? Ben bunu kendi ekibime de anlatmak istedim. Sizlere de anlatmak istedim. Bazen bir yerde çalışırken devlette, kamuda, ya çalışsanız da çalışmasanız da aynı maaşı alacağınız ve etrafınızdaki insanların ya değer mi bu ülke için, değer mi bu insanlar için dediği bir yerde, birilerinizin hakkında olumsuz konuştuğu bir yerde, ya siz ilkelerinize devam ediyorsanız emin olun torunlarınız duyar ileride. Biz, bizim şansımız bir tane köylü çocuğun bir karakterli davranışı bütün bir ekibe acayip bir moral verdi. Ama bize moral versin diye değil, size moral versin diye anlatıyorum. Şimdi size bizim çiftliğin hemen biraz üstünde Hakkı amca var, köylümüz. Onunla bir röportaj yapmışlar dışarıdan gelen birileri. Ekip yollamış. Hakkı amcanın neler söylediğini bir dinletmeyi istiyorum. Onun üzerine anlatacaklarım var.
Valla on beş senedir badem işlerine uğraşıyoruz. Demirci'ye buraya Karaoklar geldikten sonra organik tarımda daha onlardan çok şeyler öğrendik. Kendim burada dört dört buçuk sene ben eğitim gördüm. Hem çalıştım hem eğitim gördüm.
Neler kattı sana? N- e, ne farklı e, şeyler öğrendin?
Vallahi neler kattı bize? Her şeyler kattı bize. Kültür kattı her şeyden önce. Kültürümüzü değişti, konuşmamız değişti, komşuluğumuz değişti. Çok güzel şeyler öğrendik yani burada. Tarlalarımızın değeri fazlalaştı burada bunlar geldikten sonra. Bademin şeyini yapmasını öğrendik yani bademin yetiştirmesini öğrendik. Her şeyler. Organik tarımı öğrendik.
Şimdi bu Hakkı amca var ya, bizi öven, yani işte bunu yaptılar, buraları böyle değiştirdiler diyen Hakkı amca. Bir gün izciler geldi, çiftlikte şahane bir eğitim verdi ekip onlara. Ülkeyi anlattılar, girişimciliği, organik tarımı anlattılar. Bunları anlattılar. Çocuklar binmişler otobüslere, minibüslere. Dönüverlerken Hakkı amcaların evinin önünden geçiyorlar. Hakkı amca zengin birisi değil. Küçük bir arazide üzüm yetiştiriyor, bir şeyler yetiştiriyor. Hayatını idame ediyor. Pırıl pırıl birisi. Durduruyor şeyi, geçen otobüsleri. Yani orada olan kaç tane asması vardır. Sene boyunca ancak kendisine yeter oradaki üzümler. Toplamış üzümleri oradan çocuklara vermiş. Çocuklar alın yiyin bunları diye. Şimdi bunlar var ya, bütün ülkenin nasıl ayakta kaldığı, Anadolu'nun nasıl ürettiğinin en büyük hikayesi bu. Ee, ve Tuğrul'umuz var bizim çalışanlarımızdan. Bütün çalışanlarımız pırıl pırıl, iyi ahlaklı insanlar, oranın insanları. Öyle insanlar ki bizim bütün ülkeye olan inancımızı arttırıyorlar. Şimdi iyi bir şey yapıyor çiftlik. Türkiye'nin her yerinde şöyle bir uygulama vardır. Yevmiyeye günlük geldiklerinde kadınlar yüz yirmi lira alıyorsa erkekler yüz kırk lira alırlar. Böyle bir uygulama var. Ya da yüz elli erkekler alır, işte yüz yirmi kadınlar alır. Biz dedik ki kadınlara ve erkeklere biz bundan sonra eşit ücret ödeyeceğiz.
Şimdi bir tarafa yüz yirmi, bir tarafa yüz kırk vereceğimize yüz otuz lira veriyoruz. İsteyen gelsin diyoruz. Sadece kadınlar gelirse gelsin ama eşit ücret uyguluyoruz. O gelen kadınlardan bir bölüm, bizim orada domates yetiştiriliyor ve işte salça da kullanılıyor. Öğle arası verilmiş. Kadınlar da düzenli olarak geliyorlar çalışmaya. Çantalarından ekmeklerini, peynirlerini çıkarmışlar ve domateslerini de çıkarmışlar. Çiftliğin başında Orhan var. Orhan demiş ki ya domatesinizi niye yanınızda taşıyorsunuz? Bakın burada domates var, buradan koparın yiyin. Demiş ki oradaki hanımefendilerden bir tanesi. Yavrum demiş, kuyumcuya çalışmaya gelsek oradan kuyumcudan altın mı alacaktık? Bu sizin ürününüz, bundan ticari para kazanıyorsunuz. Bizim bunu yemememiz gerekir, evden getirmemiz gerekir. Bunu gördüğün anda, yani ülkede o haberlerde gördüğünüz o kirlilik, o kötülük, onları bir gördüğünüzde, bir de burada bu insanları gördüğünüzde bence o yatırımları yapmaya değer. Bu mazot fiyatıyla, bu gübre fiyatıyla bu iş yapılır mı diyorlar ya. Evet, ticari olarak kesinlikle yapılmaz. Yani e, işte kriptoya yatırmak, o çıkıyor ya haberlerde, kriptoya günlük bin lira verdi, şu an trilyoner. İşte günde on yedi bin lira para kazanıyor, küçücük bir para yatırdı, çalışmadan kazanıyor. Bütün o haberlerin içerisinde günlük işte yüz elli lira yevmiyeye evine ekmek götüren insanların ahlakı aslında bütün bu kirliliğin içinde bu ülkenin nasıl ayakta kaldığını da anlatıyor. Tuğrul da dinledikten sonra kocaman sarılıyorum size. Ülke iyi bir yer olacaksa sizlerin sayesinde olacak. O dürüst insanların sayesinde olacak. Görüşmek üzere.
İsmim Tuğrul Toprak, Kara Oklar Ekolojik Hayat Çiftliği'nde çalışmaktayım. Manisa Demirci Kumluk mevki olarak geçiyor. E, dördüncü yılımın içine girdim. Burada her şeyi öğrendim. Her şeyi öğrendim derken e, badem neydi, nasıl yetişiyordu? Bunları bilmiyorduk daha önceden, görmüyorduk. E, Kara Oklar Ekolojik Hayat Çiftliği gelince kadar bunların hepsini öğrendik. Önceden badem yetişmiyordu, bilmiyorduk. Yetişiyordu ama çıtır badem olarak biliyorduk. E, Ferhat nasıl olarak bilmiyorduk. Tabii bunu da e, Demirci bölgesine tanıtan, öğreten Kara Oklar Ekolojik Hayat Çiftliği'dir yani. Bademin haricinde e, öğrencilerimiz geliyor. E, çevre köylerden çiftçi arkadaşlarımız geliyor. Onlara tanıtım yapıyoruz. Aşı aşılamasını gösteriyoruz. Bademi dikmesini gösteriyoruz. Yani bu tür yardımcı olmaya çalışıyoruz. Burası e, ayrıyetten bir de bir okul yani. Yani şöyle söyleyeyim. Bir anaokuldan başlayıp üniversiteye gidecek kadar bir yer yani burası. İşte dikiminden olsun, aşısından, bademinden, çocuklarımıza bir şey anlatmaktan, öğrenmekten.
Yani burası bir hayat yani. Gerçekten Kara Oklar Ekolojik Hayat Çiftliği. Organik deyince insanlar e, yanlış anlamasınlar. Burada biz kesinlikle zehirdir, bilmem nedir kullanmıyoruz yani. Sabun dahi kullanmıyoruz yani. Gelsinler kendi gözleri de görebilirler. Böcek ilacı atmıyoruz. Biz anlatırız yani, yaptığımız işin arkasındayız. Kullanmıyoruz böyle bir şey yani. Kesin insanlarımız yanılmasın. Gelsinler bizi tanısınlar yani, görsünler. Böceklerimizde e, İran tavuğu dediğimiz tavuklarımız var. Onlarla mücadele ediyoruz. Onlar topluyorlar. Bademde e, dalında kalan böyle e, hasattan sonra dalında kalan kuru bademler olur. Bunları mutlaka toplarız biz. Çünkü bunun içinde e, Şubat ayında bunları toplarız. Mart ayına doğru bunun işte canlanma yapar bu böceği. Tekrar avacımıza hastalık yapıyor. Bunun için e, zehir kullanmadığımız için biz o bademleri toplayıp imha ediyoruz. Çiftliğimizde yetiştirdiğimiz ürünlerimiz var. E, cevizimiz var, hinnabımız var, elmamız var, armudumuz var. Bunlardan sirke yapıyoruz kendi ürünlerimizden. Dışarıdan kesinlikle almıyoruz yani. Salça için kendi domatesimizi yetiştiriyoruz. E, şu anda şu yukarıki bahçemizde görmüş olduğunuz fide yerini hazırladık. Fidemizi kendimiz yetiştiriyoruz. O şekilde üretimimiz devam ediyoruz. Burada çalışmak gerçekten e, belki kendi ailemden görememişimdir o sıcaklığı. Burada gördüm. Gerçekten değerli Orhan abim, değerli hocam, Şerif hocam. Bunlardan gördük. Ailemle de çalıştım. E, çocuklarımla da çalıştım. Yani bize bir ekmek kapısı oldu burada. Unutulmayacak yani.